Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, bilgilendirmelerimize geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar, yeni dev eFootball parası çekilişimiz bugünden itibaren başlamıştır. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. İki kardeşimizi 2130 eFootball parasını satın alacağım. Ve toplamda arkadaşlar 4260 eFootball parasını tekamül ediyor. İki şanslı kişi arkadaşlar tekrardan eFootball parası satın almış olacağız. Arkadaşlar, çekilişimiz 30 Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Dediğim gibi arkadaşlar, iki kardeşimize 2130 eFootball parası, eFootball Coins arkadaşlar satın alacağım. Tekrardan söylüyorum katılım şartlarını. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan da katılırsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Bunları da belirtmek istedim. Bu arada arkadaşlar, bir önceki çekilişimizde YouTube hikayeler kısmı açıklanmıştır. Evet arkadaşlar, dev çekilişimizde de sizler de katılmadıysanız ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. O zaman hemen bilgilendirmemize nasıl bedavadan arkadaşlar coins kazanabiliriz, o iki resmi uygulama ne, hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bedavadan eFootball coinsleri nasıl kazanabiliriz zaten birazdan göstereceğiz ama arkadaşlar şunları söylemek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bu uygulamalar, bu göstereceğim uygulamalar tamamen güvenilir uygulamalardır. Zaten Google'ın resmi uygulamalarıdır. Ama arkadaşlar YouTube'la alakalı birkaç sıkıntı yaşadığımız için uygulamalardan bahsedeceğim. Nereden indirebiliriz, nereden katılabiliriz. Zaten bir önceki videolarımızda da yani PES 21'deyken, eFootball 2022 mobildeyken, hatta eFootball 2023 mobildeyken de birkaç tane söylemiştim ama bunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Lütfen sizler de böyle uygulamaları kaçırtmayın ki eFootball Coins'lerinden ücretsiz bir şekilde, daha doğrusu istediğiniz şeyi satın alabilirsiniz. Zaten birazdan söyleyeceğim. Arka planda da arkadaşlar eFootball 2023'e dair görsellerimizi, kampanyaları göreceksiniz. Onlardan da bahsedeceğiz aralarda. Öncelikle arkadaşlar dün efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. eFootball 2023 mobildeki internet özel kup kampanyası hakkında. Çarşamba günü yani bugün son arkadaşlar, eğer ülke seçimini yapmadıysanız, ülkenizi yapmadıysanız daha detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek zaten bugün ama hemen spoilerını da vereyim. Ülke seçimi yapmadıysanız tam zamanı yapın arkadaşlar. Bugünden sonra Maalesef ki Konami kabul etmiyor. Yani takım seçtiyseniz, atıyorum ülkemizden bir takım seçtiyseniz, diğer ülkelerden bir takım seçtiyseniz bunlar geçersiz sayılıyor. Bakın milli takım harici hangi takımları seçtiyseniz geçersiz sayılıyor. Yani daha doğrusu geçersiz sayılmıyor. 300 futbol parasından bedava bir şekilde kazanabileceğimiz 300 futbol parasından yararlanamıyorsunuz. Ama arkadaşlar milli takımı seçerseniz ben Türkiye'yi seçmenizi tavsiye ederim. Veyahut da Türkiye'yi seçmediyseniz, atıyorum İngiltere'yi seçtiyseniz, Brezilya'yı seçtiyseniz, her neyse onlardan da arkadaşlar Türkiye'yi geçebilirsiniz. Ama Perşembe gününden sonra, Çarşamba gününden sonra arkadaşlar daha doğrusu milli takımınızı değiştirseniz de takımınızı milli takım yapsanız da olmayacak arkadaşlar, geçersiz sayılacak. <coughs> Bunun da ufaktan spoilerını vermek istedim. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere bir anket uygulamamız vardı. Çoğu kardeşimiz bildiği için ben de pek fazla görselleri veremedim. Çünkü arkadaşlar cidden çok sıkıntı yaşıyoruz YouTube'la alakalı. Yani YouTube arkadaşlar bayağı bir engel erişimi yapıyor ve çoğu kardeşimiz bunu göremiyor. Öncelikle arkadaşlar Google anket uygulamasından arkadaşlar ve bu Google'daki arkadaşlar Points uygulamasından yararlanabiliriz. Şimdi Google Points uygulaması arkadaşlar Avrupa'daki kardeşlerimizi ilgilendiriyor. Google anket doldurmada arkadaşlar bizleri ilgilendiriyor. Şimdi arkadaşlar Konami buna ne alaka diyeceksiniz. Öncelikle arkadaşlar Google'daki anketleri doldurarak bizler de belli bir miktarda para kazanabiliriz ve bu kazandığımız parayla istediğimiz şeyi yapabiliriz. Ben de arkadaşlar çoğu kardeşimiz, yani PES'çi olan kardeşlerimiz, futbolcu olan kardeşlerimiz ki Konami de zaten bayağı bir düşürttü coins almayı arkadaşlar bildiğiniz üzere, yani e-futbol parası kazanmayı. Ben de elimden geldiği kadarıyla çekilişlerle, e-futbol paralarıyla arkadaşlar sizlere destek vermeye çalışıyorum. Sizlerin desteğinizle beraber elimden geldiği kadarıyla arkadaşlar dağıtabildiğim kadarıyla futbol parası çekilişlerimiz devam ediyor ve bildiğiniz üzere videomuzun başında da zaten gördüğünüz yeni dev e-futbol parası çekilişimiz de başladı. Çekilişimizde iki kardeşimiz 2130 e-futbol parası satın alacağım. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Hemen gelelim konumuza. Google Points uygulaması, aynen yanlış bilmiyorsam arkadaşlar Google Points uygulamasıyla da bir puan kazanarak buradaki puanlarımızda da arkadaşlar e-futbol coins, e-futbol parası alabiliriz. Şimdi 12.000 e-futbol parasına kadar kazanma şansımız var. Evet, yanlış duymadınız. Bedava bir şekilde 12.000 e-futbol parası hilesiz bir şekilde sadece iki uygulama arkadaşlar. Google anket ve bu yaptığımız anketler de arkadaşlar atıyorum Google belirliyor. Şu anketi doldurduğumuzda şu kadar meblağ alacaksınız. Şu anketi doldurduğumuzda şu kadar meblağ alacaksınız ve aşağı yukarı her gün her hafta arkadaşlar anket geliyor. Ve bu anketleri elinizden geldiği kadarıyla doldurunuz ki arkadaşlar Para kazanın ve bu parayla da arkadaşlar eFootball parası, eFootball Coins alabilirsiniz. Ve bu eFootball Coins'lerle de istediğiniz şeyi açıkçası yapabilirsiniz. Yani istediğiniz şeyden kastım top açılımı, sezon pas, takımlar gibi eFootball Coins'lerle alabilirsiniz. Bu da gayet güzel bir rakam diyebiliriz. Şimdi gelelim arkadaşlar International Cup kampanyasına ve Bruno Fernandes kampanyasına. Öncelikle arkadaşlar Bruno kampanyasında mobile değilmiş. Cidden çok heyecan yaşamıştık. Yeni bir turnuva, yeni bir heyecan ama mobile değilmiş maalesef. Kimeymiş peki? Konsolaymış arkadaşlar ve bu konsolda bir turnuvaymış. Gene 1 milyar futbol parası dağıtılacakmış. Bu da gayet güzel bir rakam diyebiliriz konsoldakilere. Gerçi futbol coinsler arkadaşlar, yani daha doğrusu bu kampanyalar sunucular birleşmişti. Ve sunucular birleştikten sonra nasıl söyleyeyim, çoğu kampanya aynı gelmişti. Beraberinde gelmişti. Mobile ne geliyorsa konsola geldi. Konsola ne geliyorsa mobile geldi. İlk defa böyle bir ayrımcılık oldu. Yani ayrımcılık demeyelim ama konsola mobilden farklı bir kampanya geldi. Farklı bir tur geldi. Turnuva geldi daha doğrusu. Şimdi bu da beni şüphelendirdi açıkçası. Nedeni ise şu. Yılbaşı kampanyasında da böyle bir saçmalık yapacağını düşünmüyorum. Ki yapabilir arkadaşlar. Yani düşünüyorum da düşünmüyorum da. Nedeni ise ne? Eskiden yılbaşı kampanyasındayken Konami konsola eFootball parası verirdi. Yani eski adıyla MyClub parası verirdi. Mobile de arkadaşlar GP verirdi. Ama o zamanlar sunucular bir değildi. Konsol ayrıydı, mobil ayrıydı. Şimdi ikisinin sunucuları aynı. Yani karşımıza konsoldan da rakip gelebilir, mobilden de rakip gelebilir. Yani demek istediğim sunucular ayrıyken olabilir. Ama sunucular birleşmişken ben olmaz diye düşünüyordum. Yani kampanyalar bir gelir diye düşünüyorum. Düşünüyordum daha doğrusu bu Bruno kampanyası gelmeden önce. Ama Bruno kampanyasında Konami şöyle bir açıklık getirdi. Yani bir açıklama yaptı daha doğrusu. Bu kampanya sadece ve sadece dedi konsola getirildi dedi. Mobildekiler yararlanamayacak dedi. Yani benim aklıma da böyle bir şüphe geldi. Yılbaşı kampanyası hakkında da daha detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek arkadaşlar. Konami'den sızıntı bilgiler de ufak ufak gelmeye başladı. Bunun da spoilerını vereyim. Yılbaşına da zaten şurada birkaç gün kaldı. Birkaç ay demiyorum. Bakın sadece önümüzde bir ay var. Onun hakkında detaylı bilgilendirme gelecek. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni de ve futbol parası çekilişimize de katılmadıysanız katılabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.